Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. Merhaba şefim, kolay gelsin. Kolay gelsin şefim. Hayırlı sabahlar şefim. Konteyner treni geldi, bakın arkadaşlar. Tren buluştu istasyona. İkinci tren geldi arkadaşlar. Bir videoda iki tane yapacağım arkadaşlar, iyi seyirler. Tren geldi. Sıra diğerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. İki tane. Yirmi dört binliğimiz gidiyor arkadaşlar. İyi seyirler. Tren gidiyor. yirmi dört binliğimiz. Sabah treni gidiyor arkadaşlar.
Şefim hayırlı ollar, kolay gelsin. Allah'a emanet olun şefim, hayırlı ollar. Görüşürüz şefim, hayırlı ollar, bay bay. Bir kere kornaya basabilir misiniz şefim? Tanker treni ayrıldı istasyonu. Görüşürüz, bay bay bay. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar.